Merhaba arkadaşlar, bugün sizleri evrenin oluşumu hakkında heyecan verici bir konuyla tanıştırmak istiyorum: Big Bang veya Büyük Patlama Teorisi. Bu teori, evrenin nasıl başladığına dair temel açıklamalardan birini sunar. Büyük Patlama Teorisi, evrenin şu anki haline nasıl geldiğini anlamak için geliştirilmiş bir modeldir. Evrenin başlangıcının çok yoğun ve sıcak bir noktadan yaklaşık 13,8 milyar yıl önce gerçekleştiğini öne sürer. Ancak, başlamadan önce evrenin nasıl bir durumda olduğunu düşünmek önemlidir. O zamanlar evren, yoğun ve sıcak bir noktada, sonsuz küçük bir boyuttaydı. Birdenbire, bu yoğun noktada inanılmaz derecede hızlı bir genişleme meydana geldi. Bu genişleme, evrenin her yerine yayılan ısı ve enerjiyi de beraberinde getirdi. Bu olaya Big Bang ya da Büyük Patlama deniyor çünkü bu genişleme, bir patlama gibi düşünülebilir. Ancak, bu patlamanın bir bombanın patlaması gibi değil, evrenin kendisinin genişlemesi şeklinde olduğunu unutmamak önemlidir. Genişleme sırasında, maddenin ve enerjinin tüm evrene yayılmasıyla bugünkü galaksiler, yıldızlar ve gezegenler oluşmaya başladı. Bu teori, evrenin neden hala genişlediğini de açıklar. Galaksiler birbirlerinden uzaklaşırken, uzay da genişlemeye devam eder. Astronomlar, bu genişleme hızını ölçerek evrenin yaşını hesaplarlar. Bu sayede, büyük patlamanın gerçekleştiği tarihi yaklaşık 13,8 milyar yıl olarak tahmin ederler. Sonuç olarak, büyük patlama teorisi, evrenin nasıl başladığına dair önemli bir açıklama sunar. Yoğun ve sıcak bir noktadan başlayarak, genişleme ve soğuma ile bugünkü halini aldığına inanılır. Bu teori, astronomi ve kozmolojinin temel taşlarından biridir ve evrenin gizemlerini çözmek için devam eden araştırmaları besler. Umarım bu kısa açıklamada, büyük patlama teorisinin temelini size anlatabilmişimdir. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın, teşekkür ederim.